Şimdi onu bilemiyoruz. İstanbul Halkalı Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mikrofonda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı hocamla birlikteyiz. İstanbul Gençler Ferdi Boks Şampiyonası'nda 85 kilo finalinde kırmızı köşede Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Yağız Berat Özkan ile Eyüp Spor Kulübü'nden Ömer Faruk Kaşıkçı karşılaşmasını birlikte izliyoruz. Evet, teknik analizde Zeki Karalı hocam var. Mikrofonu ona veriyorum. Buyur hocam.
Teşekkür ederim. 85 kiloda İstanbul Şampiyonası'na katılan toplamda 8 sporcu var. Dolayısıyla kırmızı köşe 2 maç kazanarak finale çıkmış. Mavi köşede 2 maç kazanarak yarı finale çıkmış. Bu maçı kazanan İstanbul şampiyonu olacak. Her iki sporcuya da başarılar diliyorum.
Evet, bir hayli temposu yüksek bir karşılaşma ile karşı karşıyayız ve çok seri başladı her iki sporcu da. Evet, maçın hakemi Elif Kayan. Her iki sporcuyu da uyardı. Evet, karşılıklı vuruşlar var her iki sporcudan. Yakın mesafede kırışa giriyorlar. Kırmızı kafasını eğdi. Mavi de üzerinden basıyor. Evet, sağ kroşe kırmızıdan. Sağ kroşe, sağ sol her iki boksörden de net vuruşlar var. Fakat o kadar ki yakın mesafeden kırışa giriyorlar ki. Oo, harika bir sağ kroşe vardı maviden. Her iki boksörde vuruşlar var fakat bu arada kırmızı rakibini tutuyor. Elif Kayan tutma diyor kırmızıya. Sol sağ sol direkler kırmızıdan. Beni duyun diyor Elif Kayan. Kafanı kaldır diyor kırmızıya. Sanki kırmızının ben burnunda bir kanama görüyor gibiyim. Sol sağ sol direkler, pardon, mavide bir kanama var gibi. Kırmızının vuruşları devam ediyor. Net vuruşlar var. Burada mavi başladı vurmaya. Maviden güzel bir sağ kroşe vardı.
Evet, gongla birlikte round sona erdi. Evet.
Oğlum çıkma, gelecek gelişine vur sadire.
Evet, bu arada hocam taktik veriyor yanımdan.
Eski talebem benim, o da onun için.
He. O da duymuştur hocam şimdi şu anda seni. Kesin duymuştur. Sol direk.
Çık oradan.
Evet.
Çık oradan. Aferin işte.
Evet, sol sağ sol direkler. Evet. Maviden net vuruşlar var. Fakat bu arada kırmızı da vurdu. Sol direk girdi çıktı. Evet, mavide kombine vuruşlar var maviden.
Abi enseden çekti biraz, enseden çekti.
Aparkat değmedi yalnız. Havayı dövdü. Bir sağ kroşe. Evet. Elif Kayan doktor için maviyi köşeye getirdi. Ancak doktora gerek kalmadan kendisi müdahaleyi yapıyor ve burnunu temizledi mavinin.
Yok orada.
Bir kanama söz konusuydu. Oynamasında sakınca yok. Sol direk. Sol kroşe.
Sol direk, sol sağ sol direkler. Sol direk, sol direk. Sol sağ sol direkler. Evet, sol sağ sol direkler. Evet. Evet, sol sağ sol direkler. Evet, kafanı kaldır diyor kırmızıya. Elif Kayan. Evet, mola verdi. Tekrar mavinin sanırım burnuyla ilgili kanamayı müdahale edecek. Evet, doktor da gördü. Oynamasında sakınca yok. Bunlar hafif kanamalar. Evet, sol sağ sol direkler kırmızıdan. Bir kroşe daha kırmızıdan. Evet, her iki sporcu da kroşe girdiler. Karşılıklı vuruşlar var. Evet.
Bu arada kırmızı köşe Yağız Berat Özkan, İstanbul eski il temsilcimizin oğlu.
Aa, bizim Metin Özkan'ın oğlu mu?
Evet, Metin Özkan'ın oğlu bu.
Evet. Metin.
Konuşmuştuk maçtan sonra da.
Evet, evet, evet. Metin hocamızı da tebrik ediyoruz böyle güzel bir sporcuyu yetiştirdiği için. Aileden çıkardığı için. Evet.
Bende başladı boksa.
Evet.
Babası bana yönlendirdi. Bizim Beşiktaş'a yönlendirmişti o zaman.
Evet.
Temeli bende başladı yani kırmızının.
Evet.
Temeli bende başladı.
Maşallah boksu bırakmamış ve devam ettirmiş, buraya kadar getirmiş.
Evet, evet, evet.
Kaç senedir?
Yaklaşık 4 senedir.
4 senelik boksör diyoruz.
4 senedir.
Bayağı da tecrübeli hocam. Ben ilk maçımı 3 senelik boksörken yapmaya başlamıştım. Demek temel sağlam aldı, öyle yavaş yavaş gidiyor.
İşte ikisi fizik gayet iyi, boy posu iyi.
Allah yolunu ve bahtını açık eylesin hocam. Evet.
Değerlendirirse inşallah başarılı da olur.
Evet. Her iki sporcumuz da gayet güzel oynuyorlar hocam.
Daha güçlü, güçlü.
Evet, güçlü, evet, temiz vuruyor.
Mavi güçlü ama o da onu yordu.
Evet. Evet, Bedir hocam gerekli taktikleri verdi köşesindeki sporcusuna. Evet. Üçüncü ve son round başladı. Umarım hak eden kazanır. Evet, sol direkler maviden. Sol sağ sol direkler.
Aferin, gayet iyi gidiyor.
Evet, gayet güzel vuruşlar var. Net vuruşlar var. Evet. Sol direk. Sol direk.
Aferin.
Sağ kroşe. Sol sağ direkler. Kırmızıdan. Kırmızının köşeden çıkması lazım. Oo, çok net iki tane vuruş. Üçüncü vuruş var maviden. Evet, tekrar ara veriyor.
Burnu kanadı.
Burun kanaması nedeniyle.
Bu arada dinlenmiş de oluyor.
Evet, bir tane ihtar aldı mavi. Enseden çektiğinden dolayı.
Kırışma be oğlum. Kırışma, çık ya.
Evet. Evet, sporcular kırışmaya başladılar. Kırışmaları her iki sporcu için de avantaj değil, dezavantaj oluyor. Çünkü her an birisi ters bir yumruk alıp yatabilirdi.
Tamam, sarı, sarı.
Evet, maviden net vuruşlar var. Evet, mavi her attığını vuruyor.
Kırmızı da vuruyor. Kırmızı da vuruyor. Kırmızı da vuruyor.
Evet. Kırmızı buna cevap vermesi lazım. Evet, maviden net vuruşlar var. Evet, kırışa döndü maç.
Son 10 saniye. Her iki sporcu da varlarını yoklarını ortaya koyuyorlar. Çok yoruldular haliyle. Gong çalmak üzere ve gong çaldı. Böylelikle bir müsabakanın da sonuna geldik. İstanbul Şampiyonası'nda 85 kilo finalde nihayet bitti. Şimdi hakemlerden gelecek resmi sonucu bekliyoruz. Evet. Hakem Elif Kayan her iki sporcuyu da ringin ortasına davet etti. Ve bu sikletin İstanbul şampiyonunu az sonra birlikte öğreneceğiz.
Müsabaka berabere bitmiştir. Tercihen mavi köşe Ömer Faruk Kaşıkçı.
Evet, mavi köşeden Ömer Faruk Kaşıkçı Eyüp Spor'dan bu sikletin şampiyonu oluyor. Ancak bu güzel müsabakayı bize izlettikleri için her iki sporcuyu da tebrik ediyoruz.